Selamlar güneşli topta Cho'Gath aldım abi. Böyle tank, iğrenç bir Cho'Gath oynayacağız. Bütün tank itemleri alacağız oyundaki. Canımızla böyle 7-8 bin falan yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Eğlenceli olur diye düşünüyorum abi. Videoyu şöyle yorum beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Yorumlar beğeniler önemli. Bunlar olmazsa olmazı yani. Kanalın olmazsa olmazı yorumlar beğeniler kadar. Bir tane vurdum ona. Adama takasa girebilirsiniz bunu oynarken. Çünkü milyon kesince kesemeyince. <laughs> Kesince can geliyor. Rahat oynayabilirsiniz yani. Anladım milyon. Onu yürüyemeyiz. Bunu alalım abi. Adam bir E'de hassasına kırpar. Lan oğlum. Nasıl vuruyorsunuz? Lan oğlum ne biçim vuruyor milyonlar? Kral yavaş. Ne biçim vuruyor? Aynı anda hepsi bir tanesi vurunca çok dengesi oluyor. Gel buraya gel gel gel. Bir tane hortlak alayım. Oh güzel. Çok garip bir hasar var fark ettiyseniz. Tank oynasanız da şey oynasanız da vuruyor yani çar. Bu adam öldü. Bota bas lan. Tanesi kaldı. Güzel. Böyle bir şey yaptık ki E'yi yememek için buraya geçtim. Aslında şu an girdi item de kötü. Canı az. Az canı, aynen bayağı az lan canı. Benim canına göre çok az canı var. Bayağı az canı var hem de. Ortak alamaz mıyız ya? Adam bir anda döndü. Dedim bana vurmadı ama vurmadı. Bu arkadaşlar Kick'te yayın açıyoruz her gün. Apophis01 diye. Sürekli söylüyorum. Bekliyorum yayınlara. Her gün akşam yayındayız. 9-10 gibi yayın açıyoruz. Beklerim yani hepinizi. İyi olur gelirseniz yani. Bunu vurmasak iyiydi ya ama çok sorun değil. Bir tane daha vursam sana. E maxlasak ya burada. Bir max yanmıyor. Adam E atarak farmlamaya çalışıyor. Farmlıyor mu? Farmlıyor aslında. Kötü de farmlamıyor. Bizi çok rahatsız ediyor E'si. Bota fight dönüyor. Baksana E bir atıyor. Armor kaç gidiyor lan E'nin içindeyken? 35. 9. Oha 14 armor kuruyor. Bilen bir mi acaba? Bu çok kırıyor. Gel lan hortlak kasayım ya. Canım var gel korkma. Q atmıyor ona falan, onu da yapmıyor. Stack de kasmıyor herif. AP mi oynayacak acaba? Yo. Garip. Acaba ne oynayacak çocuk? Güzel. Ne oldu? Bu gaza geldi herif. Gazlandı sanki. Allah canından olmasın milyon gibi ya. Bir can kaldı. Botu yok lan, kesemez miyiz? Kesemeyiz değil mi? Keseriz ya. Aha geldi kardeş, keselim onu.
Tamam. Öyle bir sahnesi attım ki flash atamadı çocuk. Teleportu var. Şu wave'i alsak ölür müyüz? Ya. Aha geliyor mu oraya? Geldim. Aha adam atlayamadı abi. Bay bay. <laughs> Duvarda kaldı çocuk garibanım benim. Güzel. Şunu almam lazım. Nasus'ta çok güzel olur. Var ya sürekli stack kasarız. Devam. Non stop. Farm kaçırmayalım. Bunu hızlı bitirelim. Site hızlı kasalım. Canımız çok fazla olsun. Buradan da aşırı büyüme var. Her yerde büyümemiz var. Q atsaydık keşke malız ya. Farmı Q atları da. İtmek istemiyorum şu an. Adam az açılsın. Çünkü red buff'ım var. 6'da olacağız. Yürüme herif. Yok yürümüyor. Ne oluyor lan? Pink girdi. Bir şey oldu. Ne oluyor? Burada oynayışırken Vanguard hatası yedim ya. Bu ne iş Vanguard? Kendi kendine hata bir şey atıyor. Bak ne oluyor lan oyuna? Şöyle bak şu an mesela. Ne oluyor? Anlayan var mı? Bir şey mi? Arkada bir şey mi? Ne oluyor oğlum oyuna? Aga ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Gelme gelme. Bir şey oluyor. Ne oluyor oğlum? Oyun bozuldu. Allah Allah. Garip bir şeyler oldu. Oyun bozuldu. Gel bak buraya. Büyü alayım ya. Adamı da alacağım da büyü almak lazım. Gel gel gel. Aga ne yapıyorsun sen? Büyü mü istiyorsun? Ciddi misin? Vallahi büyü istiyor. Herif büyük için. Aa altı oluyormuş. Çin gibi lan çocuk. Fena oynuyor. R basamadı. R basacaktı. Basmadan hemen flash yiyip yedim. İnce. Oğlum iyi vuruyor lan Q. Bir de plate alsak. İtem bitmiyor. Çok pahalı lan bu item. Niye bitmiyor bu item? Üf. Güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Çok kötü ya bu. Şey menzil işi. İyi neyse. Bunu tamam aldım. Okey güzel. 300 gold eksik. Biraz daha doğru kassak gitsek daha iyi olur ya. Şunu alsam ultisi var, keser bizi. Alacağım ben bunu ya. Aldık mı plate'i? Bizi keser mi ya sence? Bence kesemez ya. Keser mi? Kesemez ya bence, vuramıyor. Yürüyemiyorum ben. Kesti. Onu neyse önemli değil ya. Ölmesi şey de önemli değil yani. Şunu almam lazımdı, aldım. Tamam item bitti. Tam böyle itemi yapacak parayı bulduk. Farm da güzel. Tamam 10 numara abi. Güzel. Şunu bitirdik. 7 dakikada bitti. Çok pahalı item ya. Kaç gold bu? 3000. Bir de şey çok kötü biliyor musunuz parçaları? Yani bir anlamsız parça. Hani hiçbir işe yaramıyor. Sadece can arttıran bir item yani. Anlamsız bir iki şey oldu. Aha ultim yiyor onu. Her türlü keseriz.
Her türlü akar. Bu farmı tutabilir miyiz? Tutarız. Şimdi ultimiz varken bir şeyler yemem gerekiyor. Minyon yesem mi? Adam mı yesek? Bilemedim ya. Aha. Oğlum ona. Adam yıkım dedi gitti. Neyse. Burayı bitelim ya. Yiyelim bunu. Oo, adam krala bak. Kill alıyor. Kral kill falan alıyor. Sen neymişsin ya? Şunu atsak şöyle silence'lasak burayı da vursak güzel. Bunu da alalım. Tamam. Çok şey önemli değil. Yani şu an kill'den ziyade farm artı stack lazım bize. Kill yavaştan gelir zaten. O zaman orada pickleri çok sıkıntı ha. Uzarsa çok ağır winlerler. Vladimir Nasus. Uzun. Uf. Ne biçim plate kazıyor. Çağır. Plate kazıyor. Bunu da alalım. Güzel. Bunu da. Güzel. Ne? Hit ediyorum çocuğu. Önünde kuleye vuruyorum. Canım çok ya, bir şey yapamıyor. Oğlum, niye vuramıyorum? Bir şey blok atıyor, gördünüz mü? Ultisi gelmiş çocuğun ya. Rahat dur lan. Rahat dur lan. Aha şey gelmiş. Tam rahat durma. Tamam tamam. Tamam, tamam özür özür. Farm alalım bir dakika, farm alalım. Bir Q Q Q Q. Ah ulan, farm alamadık. Özür kanka. Şu botu alacağım arkadaşlar. Nasus'un W'sunu en iyi counterlayan bu. Hızı bayağı bir engelliyor. Bunu alırsak rahatlarız bence. W çünkü hiç bitmiyor. Sonsuz döngü dedik. Aşağıdan veriyor herif. Onu keserim. Alım da. Bunu keserim. Kha'Zix tank mı? Asas oluyor. Güzel. O da bir şey yapmaz. Bizim bir şey almamız lazım. Bu wave'e skill atmamak için. Şu muydu? Bu galiba. Büyü direnci veriyor ama bu ya. O patlıyor ya, çok güzel bu item. Neyse şunu alacağız. Bunu alacağız abi. Ben bunu keserim bu arada ama Ghost'u var büyük ihtimalle. Kral sen gaza geldin. Fark ettim ama kulen gitti. Hani söyleyeyim. Sen kule gitti. Yazsak iyiydi ya. Ama simge falan çıkartıyor. Kanka sen neymişsin ya böyle? Simge falan çıkartıyorsun. Sen dive'lar keserim ki ben. Yürüyeyim lütfen yürüyeyim. Çıkamadık soldan. Neyse. Kestim. Simge çıkarttığı için kestik çocuğu. Ama bölüm de iyi değildi ya. Neyse TP atarız abi. Kule... O bu kuleyi tekte alırım ben. TP atabiliyorum değil mi? İyi atabiliyorum. Tekte almam lazım kuleyi. Şunu alacağız. 5 saniyede can alıyoruz burada. Canın yüzde ilave 3'üne göre can veriyor. Hasar da veriyor. Yok hasar veriyor, can vermiyormuş. TP at herif. Okey. Bunu keselim ya. Bekleyeceğim. TP TP TP. Şu item çok kötü early game'de de.
Q kaç sen lan senin? Bayağı Q atıyor hızlı. Allah Allah. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya sen. İyi, iyi vuruyoruz ha, ne diyorsunuz? Ortakta tek atıyorum herife. Az yaklaş bakayım kral. Gel bakayım tankların savaşı. Tankların savaşı. Burada bak lan Ghost kesmiş. Bu ne abi? Bye bye. Bye bye. Ghost ulti her şeye bastır. Git ol herif. Abi öleceğim lan. Aa manam yok, manam yok. Yiyor adam, yiyemiyorum, manam yok. Öl lan. Öldü. Lan manam yok lan, hayırdır oğlum. Ne? Aa kesti bizi. Neyse onu şey keser. Aziz keser. Freeze freeze freeze. Freeze freeze. Anlamıyoruz bir şey ya. Armor kaç artıyor? Armor artsın ya, önemli. Can alamıyoruz galiba. Hain de orada geziyor. Hani çık çık keser o seni. Top lane'e geldi bu. Bot lane kestim bunu. Oo adam 2v1 atıyor botta. Oğlum boyun çok zor ha, ben size söyleyeyim. Ha kesecek Kha'Zix onu. Okey. Kötü değil. Bence kötü değil ya. Wörtingen. Böceği almamız lazım. Bizim bot lane 2v1 lose. Bot 2v1 zorlanıyoruz lan. Bot zorlanıyor 2v1 galiba ya. Harbi 2v1 zorlanıyor adamlar. Bota yat ya. Bu adamlar fena lose. Bizim jungle'ın bottan çıkmaması lazım. Fena lose. Oo 2v1 lose'lanmaz oğlum. Ne istiyorsun lan? Annen de izmiş adamın şeysi. Kral bekle ya. Ben seni şey yapacağım şimdi, dur sen. Kulesini alırız ya şu an. Almam lazım kulesini şu an itip. Ay, alamadık onu Allah çizim. 11 olacağız. Bot lane 2v1 uzuyor da 2v2 daha da hızlı uzuyor. Ya bir rahat dur oğlum, sen de ne yıkıcı bir şey çıktın ya. Durmadan bize Q atıp atıp koşuyor. Bu zırhı yıkır ya. Bakar mısınız ama buna? Yarısı gitti. Üstüne aldık. Da iyi. Ultisinin süresi bayağı kısa ya bunun. Kesemez miyiz şu anda alsak? İyi, kulesini alacağım ikinciye. Kaç kuleyi ver artık, dilenme ya hadi. Kaç vuruyor ulti? 700. Fena zırh kuruyor.
Yaklaş lan. Kulesini alacağım ya. Burayı ver ya hadi. Gel buraya bir tane vurayım. Gel buraya. Abi kötü oynadık. Keser mi yakalarsam çocuğu? Nasıl bir falan çıkartıyor. Gel buraya. Ultiye... Ah, yat oğlum. Ezik seni. Ne oldu? Simge çıkartıyordun kral. Ha, söndün mü sanki? Ha. Güzel. Adamı kestik. Bu kuleye vursak mı? Vururuz mu? Yok ya, vuramıyor. Manam bitti ya benim. Bir tane bitti mi? Ama wave alamadık. Yapacak bir şey yok. Wave kalacak da bizim bot lane neler oluyor aga? Geliyorum. TP'm var. Oyun açıldı bir anda. Bizim daha metal koymuş. Tamam, sikim kesiyor. Tamam. Go go go. Oyna buraya Morgan hadi. Buff at çocuğa. 3, 2, 1 geldim. Tamam kestik. Tamam buna vurayım. Sana buna vurayım. Vur oğlum sana da vurayım. Gel lan buraya. Ne kaçtı herif. Ne yapıyor ya? <laughs> Yedim herifi. <laughs> Gel buraya gel. Ha flash attı. Nereden gördün lan bizim skill'i bu? Gel lan buraya. Yakalarsa keseriz. Dive'larım ben bunu bu arada. Gidelim farm'a bari. Adam yakalayamadım. Heal attı gitti. Neyse. Flash da attı değil mi? Flash da attı galiba. Gel buraya. Attı üstüne. Bir şey oluyor. Lag oluyor. Char kayıyor mayıyor. Fark ettiniz mi? Harbi bir şeyler oluyor. Char kayıyor ya. Ne olsun? Moonwalk falan yapıyor. Char fena tribe girdim ben. Ne yapıyorsun lan sen? Kuleye falan bulmaya gelmişsin buraya. Ne oğlum? <laughs> Ne oluyor? Anlayan var mı? Ne oluyor? Kata geliyorum diyor ama. Bu simge çıkartıyor böyle. Deli oluyorum ya. Ha, simgeyi bir yerine sokacağım ben. Sen gelsene sokayım bir yerine. Ha soktum şu an. Rahatladım bebeğim. Daha fazla çıkart kardeşim o simgeden. Daha fazla. Spamle. Tüm gün çıkart.
Şimdi item ne alacağız? Bunu alalım vurmasınlar diye. Geri geri. Ya arkadaş. Listi TP'si var onun. Neyse. Demiştim TP'si var diye. Tipisi var demiştim, tipisi var. Tek attı Kayn çocuğa. Ne var Kayn'da? Güzel itemler var. Kovalama lan beni. Da ward var. Base'leyelim. MR lazım mı ya? MR almasak mı? Ama bu da vuruyor. Şunu alsak güzel vurur. Yakarız. Bunu alalım yakarız ya. Sunfire veriyor. Biraz hasar atarız. 650. Bu ne oğlum adam. R bas, R bas, R bas, R bas. Geldim, R bas. Bas oğlum, R bas. Keser aslında biraz. Ama Q'yu erken bastın kral. Geldim ya. Bir attım çocuğa. Aha. Aha aha. Koş koş koş. Lan herif ışınlanıyor. Ne oluyor oğlum? Oyunda bir ışınlanma bug'ı falan var. Ne oluyor oğlum oyuna? Bir şeyler oluyor ama ne olduğunu anlayan var mı? Ne oluyor oğlum? Ban mı yiyoruz? Hacklendik mi? Baksanıza. Hiç mesele sıkıntı yok. TR lol bozuldu galiba. 2x zorlanıyorum yani oynarken şu an. Yani şöyle, aha. Kayn'a bak. Çok tehlikeli o Kayn ya. Tek atacak herkese. Krallar önünüze koşuyorum. Kule tek yiyecek. Zung. Zung. Ne oldu? Allah Allah garip. Oyun gidip geliyor. Çıkır yapsak düzelir büyük ihtimalle. Vanguard yapıyor. Nasus'ta ne var? İtem yok pek. Kayn seni var ya kanka kölem yaparım bak dikkat et. Aha. Gelsen buraya. Ne oluyor abi? Bu anlayan var mı ne olduğunu? Geliyorum. Atla bıçağı geri. Allah aşkına. Yiyeyim lan yiyeyim lan yiyeyim lan. Yat aşağı ezik seni. Tamam gidiyorum. Güzel para var üstünde. Parayı harcayalım abi. Mana veren ne var ya? Tank eşyası yok değil mi? Mana yetmiyor. Mana atmıyorum mana. Varmok alalım. Canımız bayağı arttı lan. Yine 6100 canım var ama oyunda sıkıntılar var. Sürekli gidiyor geliyor gidiyor geliyor gidiyor geliyor gidiyor geliyor. 100 kere gitti geldi. Çıldırsın yani. Geldim kral go. Oyna ya gel. Go go.
Ne oldu ya? Gel gel buraya buraya. Gel gel. Bunu kesmemiz lazım. Hareketimi yapıyor bu. Var mı kalacağım arkadaşlar? Girçik yapacağız. Canımızı sürekli fulleyeceğiz girçikla. Buraya oynayalım ya. Bu adam kaşınıyor zaten. Merhaba kral ya. Aha. Aynen aynen bence de. Aynen. Simge çıkartsana ya. Ne oldu simgeden sus? Simge çıkartmıyor gibi sanki. Bu da ölmüş. Sürekli ölüyorlar ya. Geliyorum aga. Çok büyüğüz. Şunu almam lazım. Şunu şey yapalım. Onu alalım abi. Blue buff gelsin. Al bunu. Ben de şu Vladimir'e gideyim. Lan Vladimir gel lan buraya. Tennekke. Nereye aşağı acaba çocuk? Gel lan buraya. Oğlum bak. Aa, delireceğim. Delireceğim. Vanguard çalışması gerek falan diyor. Kral Vanguard açık zaten. Abi var ya bu oyun niye böyle? Rito. Yani garip bir şey getiriyor. Tamam mı? Getirdiği şeydeki şeyler çalışmıyor. Şimdi oyuna girebilecek miyim mesela? Resm atmam gerekiyor bilgisayara. Çalışıyor Vanguard. Açık şu an. <laughs> Açık şu an, ne yapabilirim yani? Kasaya tekme mi atayım düzgün çalışsın diye. Bir şey yapıyor Vanguard. Kilitliyor mitliyor bir şeyler yapıyor abi. İzin verirse oynayacağız bugün. Rito gözünü seveyim ya. Vallahi açık arkada bak. Cidden ciddi söylüyorum açık arkada. Vallahi billahi açık. Bak gördün mü açık kanka, girdim oyuna. Yazılım arkadaşlar. Bütün bilgisayarı bu yazılım yönetiyor şu an. Geldim ya oyuna ya. Donmasın da. Geldim kral. Hadi ne gitti ya. Neyse baron alırız. Abi lan. Ne oluyor lan orada? Adamlar flash falan atıyor. <laughs> Nasıl çar ama? Gel oğlum buraya. Tam da eyleme moduna geçtik. Gel lan buraya yiyorsa. Gel lan buraya yiyorsa. Nasıl çar ama? Ama nasıl topu açıyor gibi. Farm alın, farm açmasın. Tamam güzel. Gel buna gel.
Al lan al. Al red'i. Lan red'i alsana oğlum, ne enayisin sen ya. Aa zıplamadım. Çok mu büyüğüm? Al şu red'i ya. Al canımız da olsun hadi. Ondan sonra koşarım ben buradan. Geliyorum. Tamam. Nasıl simge çıkarsana kral sen ya. Gördü bizi. Cinali tam Cinali ya bu. Ölme lan kata. Tut oğlum Morgana şunu. Tamam. Gel oğlum buraya sen bir. Can ver babana. Bak yine Vanguard pis trollüyor. Ben size söyleyeyim. Vanguard çok pis trollüyor bizi şu an. Vanguard Allah için sal kanka. Az önce video çektim. 5 dakika sonra öne girdik. Trollüyor bizi program. Bu ne? Hareket hızı zırh olmaz. Can lazım can. Can ver bana. Bol bol can ver. Şu öyle adam zırhını alalım mı? Koşarız. Haşmet'te alsak iyi can veriyor. Artı vururuz. Aha Haşmet'te alacağım. Defans bir şey vermiyor. Haşmet'te alacağım abi. Oha harbi 8000 vurmuşum aga. O ne? Rün de iyi çalışmış. Güzel can buradan gelmiş. Buradan iki kere kullanmışız. Bundan da güzel can gelmiş abi. 7400 canımız var arkadaşlar. Baron'u falan alırız. Bu ne? Baron'da bunlar. Baron sezdim. Abi LoL'ü bilen Apophis nasıl biliyor? İzle. Bu abi. Ha, gel buraya. Ha ultim yokmuş, ultim yokmuş. Ultim yok. Gel buraya, yiyeyim seni gel. Yiyeyim seni gel. Dur biriniz yiyeyim bir şey yapayım. Aa oyun oynayamıyor. Oynatmıyorlar oyun. Ultim upgrade'den gel oğlum buraya. Vur şunu. Aa, yok olmadı yemedi. Öldük galiba. Hayır. Ay Vladimir geldi. Yiyeyim seni yiyeyim gel ya. Ah ulan. Ay, yürüyemedik ya. 9 saniye stun ne? Çok CC, çok CC. Saldım ben bunu. Bunu alacağım. Bu item daha iyi bence. %30 zırh ve bir direncim artsa iyi olurdu burada. <laughs> Bunu mu alsak? Ama MR kalkan ver gerek yok. Bunu alacağım ya. Tanklayalım biraz daha. Abi yürütmüyor adamlar. 9 saniye stun yemişim. 9 saniye arkadaşlar. 9 saniye 9. Yiyemedik de kimse. Ultim de 1 saniye varmış. Yiyecektim tam 1 saniye. 1 saniye ne abi? O baronu alacağız ya. Baronu vermeyeceğim. İşini kes ya. İşini kes arkadan gizlice gidip. Gerisi bende. Win'i almamız lazım. Bu çocuk çok tehlikeli benim için. Ha, kes abi bunu. Adam fena. Ah tamam. Tamam bitti oyun. Güzel. Geliyorum gençler. 2v1 atarım buraya mesela. TP var. İtip itip TP atacağım. Go abi. Oraya alın, mecbur gitmem lazım buraya arkadaşlar. Tamam go başla. Ah başlama. Gel buraya. Gel buraya.
Tamam vursam ölüyor. Adam öldü lan. Yesem ölüyor ya. Lan. Lan gıcık şeysin sen. Gel buraya lan. Ne kadar hızlı koşuyor oğlum. Öl lan. Öl lan. Gıcık oldum ha sana. Bu ne ya? Vallahi gıcık oldum ha. Ultim yok abi. Ultim yok da Kayn ölmüş zaten. Hiçbir şey yapamazlar. Al boş var onu. Güzel. Vladimir'de ne var? Bu var. Ejder. Ejder, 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 ejder. Ejder lazım. Ejder. Lan ejder'e girin lan. Ejder'e girin lan. Bunu da alalım. Tamam bu da bitti. 50 gold X bitmemiş. Ah ulan. Koşuyorum bir kill alayım. Şimdi bizi yoruyor ya. Şimdi de Dominik alırsa bize ne vurur kim bilir. Şu an bir kuleye bir vursam ne olur acaba? Nasıl yürüyoruz baksana. Adam öldü. <laughs> Aha tek attım. Adama tek attım usta. Adam yedim, adam öldü. Oha ne biçim vuruyorum. Hadi görüşürüz. Tamam. Da ward var abi. Ben base atmam lazım. Şuraya at base'eceğim. Öl lan. Ezik. He. <laughs> Kuleye vurayım bir tane base atayım. Para çok fazla harcamam lazım. Geliyorum ama vurmaya. Tık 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 vurmayacağım buna. Vursan. Buna vuracağım. Çıkı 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 çıkı. Bam! <laughs> Kulede bir şey kalmadı aga. Neyse ben gidiyorum. Bunu alacağız. Bunu alacağız ve bunu alacağız abi. 9500 canımız var. 9500 can. Neredeyse 10.000 can yaptım. Armor hemen yüksek. Bir de çalışmanın daha da artacak bu. O top açacak. Şuraya vurayım bir tane şöyle. Blue buff çok önemli. Bunlar hepsi patlayınca bir K atlıyor gördünüz mü? Sekti patlıyor. Bak Vanguard trolleme beni. Ben bu arada DC sen beni kesemezler. Arkamdan koşsalar ölmüyorum bence. Bir şey almaya gerek yok şu an. Fullüm ya. Blue buff'ımız bitmesin de. Red buff'ı alsak üf. Ama varmak da iyi can. Baksana mevcut ilave can. Nasıl oluyor ya? Yani az. Ha ilave can sahip sen diyor. Mevcut ilave can yazmışlar. İlave can sahip sen regen veriyor. Değilsen vermiyor. Her zamanki eski varmak. 1000 1300 yapmışlar galiba. Kral gel ya. Sıkıntı yok vursan. Sen vur ya, sıkıntı yok kral. Ha rahatına bak. Doluyor can. <laughs> Ben şöyle ileri ileri yapsam fulleniyor canım. Ben buna vurdum ama şunu ulti yok galiba. Bak şu an mesela bir K eksik can. İzle nasıl doluyor can. Zum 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 fulluyoruz. Aha. İyiyim ya. Bunu kesiver. Adam tek yedi usta. Bu ne? Ya hayırdır oğlum siz? Kime şekil yapıyorsunuz lan? Nasus gel buraya. Gel buraya Nasus. Gel buraya gel. Gel gel bütün tanklarım ben sen gel. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Öldü. <laughs> Bir canımı fulleyim ya. Bir dakika arkadaşlar işim var. OT bir can yenilemiş. Bak kuleye patlayacağım, dur dur. Can nasıl doluyor? 250 250. Oo, can nasıl doluyor? Bak izle. Bak bak bara bak. Fullendim. Gel buraya gel. Kule yapayım. Gördünüz mü? Fight'a girdim çıktım kule yapayım. Bay bay. <laughs> 1400 vuruyor ısırma. Bana vurmayın. Canım yanıyor, vurma. Oğlum ne biçim vuruyor çar ya. Kaç bin canım vardı en son? Ya bitir bitir yazıyor. <laughs> Oğlum ne kadar iğrenç bir şey lan. Dev gibi adamlar klik atamıyor sağa sola. Bir de tek atıyor. 1400 tur demek ne? 10 numara 5 yıldız aga. Tık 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 tak tak tak. Ama Vanguard beni çok fena trolledi. Yaptığı çok ayıp söyleyeyim. Vanguard inşallah düzeltir kendini. Kaç tankladık ona bakacağım. Tankladığımız şeye bakacağım abi. Alınan hasar. İyileştirilen hasar 23 bin can yenilemişiz. 74 bin hasar şey yapmışız. 79 bin de hasar engellemişiz abi. Bence bayağı iyi yani yediğimiz hasara bakarsanız çok iyi abi. Görüşürüz. Bay bay.